İlk başta selamlar. Bizi Facebook üzerinden takip eden e, bütün Kızılyakalılar ve ekmek parası için e, gurbet elleri mesken tutan bütün dostlarımıza sevgi saygılarımızı sunar. Sizlere az da olsa e, köyümüzün tanıtımını yapalım demiştik. Amatör de olsa. E, köyümüz merkeze bağlı, yani Karaman'a bağlı e, kırk kilometre uzaklıktadır. Ulaşım yaz aylarında normal, iyi, kış aylarında zor da olsa ulaşımı sağlanmaktadır. Köyümüzün başlıca geçim kaynakları kırsal çiftçilik, e, tarımcılık, e, hayvancılık ve modern hayatını kolaylaştıran fabrikalardır. E, köyümüzün nüfusu toplam dört yüz otuz e, nüfus olup e, doksan beş hane doksan beş hanedir. Gelin köyümüzü bir de birlikte tanıyalım.
Siz değerli dostlarımıza demiştik. Kızılyaka Köyü havasıyla, doğasıyla, kuşlarıyla bir başkadır. Köyümüzde bir ilkokul, bir cami ve bir de sağlık ocağı bulunmaktadır. Ee, gelin köyümüzü birlikte içeriye girerekten tanıyalım.
Gözleri sürmeli bir gelin ağlar, ağlamış da gözlerini silmemiş. O da benim gibi yardan ayrılmış, genç yaşta saçların armış gelin.
O da benim gibi yardan ayrılmış, genç yaşta saçların ağarmış gelin. Güllerin açmadan sararmış solmuş, aslanın payını çakallar almış. Dün gelin olmadan ne hale gelmiş, kocan kıymetini bilmemiş gelin. Dün gelin olmadan ne hale gelmiş, kocan kıymetini bilmemiş gelin. Mendilin ıslanmış, gözün yaşından, çok sevenler ayrı.
Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş. Göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur? Geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden ümit kesmem. Kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili, ey sevgili. Allah'a dayan, saye sarıl, hükmüne ram ol. Yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol. Her ne olursa olsun ümitsiz olmayacaksınız. Hüzünlenmeyecek, yese kapılmayacaksınız. Başınızı öne eğmeyeceksiniz. İnanıyorsanız muhakkak üstünsünüz. Bunu asla unutmayacaksınız. Unutmayın, her karanlık gecenin bir sabahı vardır. Her kışın baharı vardır. Karanlıkları aydınlığa çeviren, hüzünleri ferahlığa tahvil eden bir yüce el, bir yüce kudret vardır. Yusuf'u kuyudan alıp Mısır'a sultan eden bir güç vardır.
Musa'yı Firavun'un sarayında yetiştirerek onu oraya hakim kılan bir güç vardır. Firavunları, zalimleri, hainleri zillete mahkum eden, mazlumun ahına cevap veren, sabredeni mutlaka zafere ulaştıran bir irade vardır. Ey oğul! Sabretmesini bil. Vaktinden önce çiçek açmaz. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. İşin ağır, işin çetin, Allah yardımcın olsun. Güçlüsün, kuvvetlisin, akıllısın, kelamlısın. Ama bunları nerede, nasıl kullanacağını bilmezsen, sabah rüzgarında savrulur gidersin. Öfken ve nefsin bir olup aklını yener. Daima sabırlı ve sebatlı iradene sahip olasın. Ey oğul, ananı, atanı say. Bereket büyüklerle beraberdir. İnancını kaybedersen yeşilken çöllere dönersin. Unutma ki yüksekte yer tutanlar aşağıdakiler kadar emniyette değildir. Haklıysan mücadeleden korkma. Evet, mücadeleden korkmayın. Hele hele kendinizi asla küçümsemeyin.
Tüm gurbetçilerimize ve tüm Kızılyaka halkımıza bol selamlar diyoruz. İnşallah videolarımızın devamı gelecek. Saygılarımızla.
Yüce dağ başında yayılır atlar. Yar mendil işlemiş ikiye katlar. Mezarım üstünde beş karış otlar. Bitmeyince gönül yardan ayrılmaz. Ayrılmaz emmoğlu, ayrılmaz. Ben de bu dağların nesine geldim, meleşir kuzular sesine geldim. Bir garip ölmüş de yasına geldim.